En sık aldığım sorulardan bir tanesi şu: hangi yöntemle korunayım? Bunu sosyal medya üzerinden de soruyorsunuz. Maalesef ki bunun yanıtını sadece sizin adınızı görerek veyahut da işte belki bir iki bilgi sahibi olarak sizinle ilgili veremeyiz. Bununla ilgili detaylı bilgi almamız lazım. Çünkü korunma yöntemleri kişiye özeldir ve korunma yöntemleri sadece o kişinin kendi yapısına uygundur. Mesela işte komşu kızı Zehra'ya uyan bir korunma yöntemi işte veyahut da işte görümceniz Fatma Hanım'a uyan bir korunma yöntemi size uymayabilir. Sizin koşullarınız, kilonuz, yaşınız, daha önceki gebelik sayınız, gebelik öykünüz, yani tüm bunlar, cinsel aktif olup olmamanız, ya tüm bunlar, hani korunma cinsel aktif, elbette cinsel aktifimdir diye düşünmeyin. Bazen farklı şekillerde hastalar da olabiliyor. Yani sürtünerek birliktelikler yaşayanlar. Yani hepsi bir arada tüm bir öykünüzle birlikte sizi değerlendirdiğimizde sizin için en uygun olan korunma yöntemini yine size özel bir şekilde planlama yapıyoruz. Yani bir başkasına uyan yöntem size uymayabilir, size uyan yöntem de bir başkasına uymayabilir. Bu sebeple bunlar böyle sosyal medya üzerinden çok alınacak bilgiler değil. Sizi muayene eden jinekologla oturup birlikte karar vermeniz gereken yöntemler. Şimdi bunları biraz açmamız gerekirse hangi yöntemleri biz korunma için, gebelikten korunma için kullanıyoruz? Öncelikle bir hormonal yöntemler kullanıyoruz, bir de hormonal olmayan yöntemler kullanıyoruz. Hormonal olmayan yöntemlerde en sık bildiğimiz korunma yöntemleri daha önce videosunda çekmiş olduğum kondomlar. Kondomlar bariyer yöntemler. Kadın kondomları ayrı, erkek kondomları ayrı. Erkeklerde en sık sizin bildiğiniz erkek kondomları penise takılarak yerleştiriliyor ve spermin, meninin kadın vücuduna doğru geçmesi bu şekilde engellenmiş oluyor. Yani arada bir bariyer metodu olarak görüyoruz. Aynı zamanda cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı koruduğu için de çok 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 önemli bir yöntem bizim için kondomlar, prezervatifler, kaput diğer adıyla. Bir diğer yöntem yine hormonal olmayan yöntemlerden rahim içi araçlar, spiraller. Bunlar genellikle bir yabancı cisim etkisiyle, bakır etkisiyle etki ediyor. Biz bunları steril koşullarda paketlerden çıkartıyoruz. Size steril koşullarda rahminizin içine yerleştiriyoruz. Aslında T şeklinde bir yapı. Bunu böyle kollarını içeri sokuyoruz. Kollarını içeri soktuktan sonra, bakın bir kolunu soktum, şimdi diğer kolunu da sokuyorum. Kolunu soktuktan sonra buradan rahimin boyunu ayarlıyoruz. Bu kısmı rahmin içine doğru itiyoruz. Rahmin içine ittikten sonra, rahmin içine yerleştikten sonra şu arkadaki itici gücüyle bunu ittikten sonra bakın şimdi kollarının açıldığını göreceksiniz. Hop, açıldı.
Şimdi içeride kollar açıldıktan sonra ben bu kısmını bırakıp bu kısmını çöpe atıyorum. Rahmin içinde sadece bu küçücük yapı kalıyor. Ve bu küçücük yapının ipini rahim ağzından bir miktar çekebileceğim miktar kadar kestikten sonra işleme son veriyorum. Aslında bir plastik, etrafında bakırlı bir tel sarılı. Bu bakırın inflamasyon etkisiyle, yani mikropsuz yaptığı bir iltihabi durumla, yani iltihap derken enfeksiyon aklınıza gelmesin. İnflamasyon dediğimiz şey mikropsuz bir iltihaptır. Bu şekilde spermin yukarı geçişini engelliyor. Aynı zamanda kezabela yukarıya geçen spermin geriye dönüp rahmin içine tutunmasını da engelliyor rahim içi araçlar. Rahim içi araçların da belli tipleri var. <laughs> Elimdeki sadece bakırlısı. Aynı zamanda bunun hormonluları var. Aynı zamanda boncuk gibi olanları var, kaymayanları var, altını var, gümüşü var. Çeşit çeşit rahim içi araçlarında olduğunu biliyoruz. Ama genel mekanizma bu şekilde çalışıyor. Çoğunlukla böyle T şeklinde, işte bazen boncuklu olanlar düz şeklinde oluyor, kıvrımlı şeklinde olabiliyor. Bu şekilde rahim içi araçlar olduğunu da görüyoruz. Bir diğer hormonal olmayan metot spermisitler. Bunlar küçük fitiller gibi olduğunu düşünebilirsiniz bunların. İlişkiden yarım saat önce vajinaya atılıyorlar ve içindeki bu toksik maddeler spermi aslında felç ediyor, öldürüyor ve spermin yukarıya doğru gitmesini engelliyor. Korunma için %100 başarılı yöntemler değiller. Korunma olarak hatta en az koruyan yöntemlerden bir tanesi. Bu sebeple buna güvenerek çok fazla yola çıkmamak lazım. Özellikle yumurtlama dönemlerinde mutlaka ekstra koruma yöntemleri olacak şekilde kullanmak lazım. Bunları belki ekstra olarak kullanılabilir spermisitler ama sonuçta rahat kullanımı, ilişkiden hemen yarım saat önce kullanılması avantajları, dezavantajlı da işte iyi korumuyor olması olduğunu söyleyebilirim. Diğer yöntemler hormon içeren yöntemler. Hormonu vücudumuza birçok yerden zerk edebiliriz. Birçok yerden alabiliriz. En sık bir ilacı aldığımız yer neresidir <laughs> dersek tabii ki ağzımız. Yani oral olarak aldığımız günlük haplar, günlük doğum kontrol hapları bizim korunma için en sık kullandığımız haplardan. Bunun da çeşitli tipleri var. Sadece progesteron içerenler var, östrojen artı progesteron içerenler var. Sanki bir adet siklusuymuş gibi onu taklit eden, adet siklusunu taklit eden formları var. Günlük haplarla ilgili doğru kullanıldığında çok iyi koruyuculuğu olabildiğini söyleyebilirim. Özellikle östrojen ve progesteron içeren formları. Saatinde alındığında, şaşılmadığında çok iyi koruyuculuğu var. Aynı zamanda vücuda olumlu anlamda da bir sürü faydası var. Bunlarla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Günlük hapların olumsuz etkileri veyahut da işte günlük haplarla ilgili doğru bilinen yanlışlar çok fazla. Kısırlık yapar, işte yok ne bileyim bir daha çocuğun olmaz gibi bir sürü yanlış inanış var günlük haplarla ilgili. Bunlar yanlış. Bunlarla ilgili doğru bilgiler edinmemiz lazım. Günlük hapları özellikle genç kadınlarda, daha önce yani yeni yeni cinsel aktiviteye başlayacak kadınlarda öneriyoruz. Bırakıldığı zaman da doğurganlığın çabucak geri döndüğünü bunlarla ilgili söyleyebilirim.
Hormonları ağızdan almak dışında rahmin direkt içinden de alabiliyoruz. İşte az önce bahsettiğim spirallerde hormonlu spiraller rahim içine progesteron salarak, levonorgestrel salarak bu şekilde rahim içi tabakasını incelterek aynı zamanda aşağıdaki rahim ağzındaki mukusun kalınlığını değiştirerek aynı zamanda rahimden yumurtalığa giden o tüplerdeki içindeki o kıllı silia dediğimiz siliyaların aktivasyonunu bozarak yani bir şekilde gebeliğe olumsuz olarak yansıyor. Gebeliği bu şekilde olumsuz olarak etkiliyor. Yani gebe kalmayı engelliyor. Hormonlu spiraller dışında hormon içeren enjectable formlar var. Yani enjeksiyonla kalçada ayda bir ya da 3 ayda bir enjeksiyonla yine gebeliği önlemek söz konusu. Yine bu hem yumurtlamayı engelleyen metotlar bunlar. Hem az önce saydığım progesteronun işte rahim iç tabakasını inceltmesi, silyaların aktivasyonunu bozması, mukusu değiştirmesi gibi etkileriyle de etki ediyor. Onun dışında ne yaptık? Ağızdan aldık, rahimin içine direkt koyduk, kalçadan enjeksiyon yaptık. Vajenin içine direkt koyduğumuz halkalar, hormon içeren halkalar söz konusu. Bunlar da vajinanın içine böyle yuvarlak halkalar yerleştiriliyor. Bunlar da yine hormon salarak lokal etkiyle burada etki ediyorlar. Bir diğer yöntem de bant. Bunlar deriye direkt uygulanan dermal patchler. Yine hormon üretiyorlar. Bu hormonlarla birlikte cilt altından, ciltten, cilt de biliyoruz en büyük organlarımızdan bir tanesi, tüm yüzeyimizi kaplayan ve emen. Buradan da ilaçları alabiliyoruz. En son söyleyeceğim hormonal kontrasepsiyon, yani bebek olmasını engelleyen yöntem de deri altı implantları. Yani biz aslında vücudumuzda her yeri kullandık, derimizi bile kullandık bu hormonları almak için. Bir tek deri altı kalmıştı. <laughs> Artık deri altına da küçük bantlarla böyle minicik kibrit boyutunda küçük bantlar yerleştirerek hormonu verebiliyoruz. Bunların da genellikle koruyuculukları 3 yıl oluyor. Bunların her birinin koruyuculukları farklı farklı olabiliyor. Artıları var, eksileri var. İşte kim için hangisi daha önemli? Kim için hangisi daha uyumlu, daha güvenli ve daha uygun? Bu seçimi yapabilmemiz için o kişinin özelliklerini bilmemiz lazım. Daha önce kullandığı metotları bilmemiz lazım. Tüm bunları oturup detaylı değerlendirerek o kişi için en uygun metodu birlikte seçiyoruz. Tüm bunları yaptık. Yine koruma sağlayamadık. Bariyer yöntemleri, hormonal, hormonal olmayan yöntemler hepsi kullanıldı ama o kişiye özgü bir metot kullanılamadı ve kadın ve erkek, yani çift olarak gebelikten çok korkuluyor. Bu durumda işte cerrahi yöntemlere başvurabiliyoruz. Bunun için çocuk sahibi olmuş olmanız elbette gerekli cerrahi olarak. Çünkü bunlar artık kalıcı. Yani evet, biz tüpleri bağladıktan sonra tekrar tüpleri açma ameliyatları da yapabiliyoruz ama bunu mümkünse tercih etmiyoruz. Yani bu ameliyatlara gerek duyulmamasını istiyoruz. Zira günümüzde artık tüp bebek denilen bir şey var. Tüpler doğuştan tıkanık olsa bile tüp bebekle bebek sahibi çünkü olabiliyorsunuz.
Bu sebeple biz tüpleri mümkünse son çare olarak bağlamayı uygun görüyoruz. Şimdi kadınların tüpleri karnının içinde ama erkeklerin tüpleri dışarıda, testislerinin içinde. Bu yüzden eğer birinin tüpü bağlanacaksa <laughs> kolay olan hangisi? Dışarıda olanın bağlanması olduğu için genellikle eğer bir çiftin 5 tane çocuğu varsa, hele ki kadın daha önce karnından cerrahiler geçirmişse kadın için gerçekten karın içi bu cerrahiyi yapmak riskli olacağı için erkeğin tüpünün bağlatılması daha uygun olacaktır. Çok da basit bir yöntem. Lokal anesteziyle yapılıyor erkeğin tüpünün bağlanması. Ama eğer burada bir çift yoksa, kadın izole olarak tüplerini bağlatmak istiyorsa tabii ki bu karın içi olan tüpleri kapalı yöntemle özellikle bilateral tüp ligasyonu şeklinde çift taraflı olarak bağlayarak cerrahi olarak da bu işlemi yapabiliyoruz. Kısaca korunma yöntemlerini sizlere özetlemeye çalıştım. Yani burada özetle en önemli ana fikir vermek istediğim şey şu: herkesin korunma yöntemi kendisine özel, kendisine has. Bir başkası için olan korunma yöntemi sizin için uygun olmayabilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Onun için lütfen jinekoloğunuzla sizin için en iyi olan korunma yöntemini, size en uygun olacak olan korunma yöntemini konuşmaktan çekinmeyin diyorum. Kanala abone olmayı ve lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız hemen videolardan haberiniz olmuş olur. Bu konuyla ilgili veyahut da başka bir konuyla ilgili yorumlarda buluşabiliriz. Merak ettiklerinizi veyahut da benim anlatmayı unuttuğum bir konu varsa bu şekilde sizin yapıcı katkılarınızı bekliyorum. Mesela biraz yavaş konuşun diyebilirsiniz. <laughs> Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.